Merhabalar. Ne yapıyorsun abi? Merhabalar. Selamünaleyküm.
Merhaba. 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 Merhaba, hoş geldin. Sağ ol. Baba, düğün mü herhalde? Düğün vardı. Peki. Merhaba. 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 Merhaba gençler. Nasılsınız? Aha. Sağ ol, sağ ol. Ne haber? Ne haber? Yani aynı köyden. Aynı köy. Gelin de aynı köyden, damat da. İyi, Allah hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı olsun. Tabii ki hayırlı uğurlu etsin. Bu seçim çalışmaları yoğun bir tempo arasında böyle e, eşin dostun hayır işinde bulunmak da bizleri tabii ki keyiflendiriyor, onurlandırıyor. Ben bu vesileyle e, genç çiftlerimize sizler aracılığıyla ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir yastıkta kocasınlar istiyorum ve her günlerinin böyle toy havasında olmasını temenni ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Ee, köye gelince e, farklı bir haberle karşılaştık. Bir ailenin üç çocuğunun otuzar gün arayla ölümünün gerçekleştiği haberini aldık. Tabii ki bu mutluluk arasında bu da bizleri e, hakikaten üzdü. E, ben e, yine sizler aracılığıyla o çocuklarımızın ailesine, köy halkına ve hepimize başsağlığı diliyorum. İnşallah ölüm nedenleri de tespit edilir. Bundan sonra böyle bir şey yaşanmaz temennisinde bulunuyorum. E, bu süreç içerisinde buraya gelmeden önce e, Kars'ın e, muhtelif köylerinde, merkez köylerinde de seçim çalışmaları yaptık. Seçim çalışmalarımız tam hızıyla devam ediyor. E, vatandaşımızın ilgisi, alakası, güler yüzü bizleri onur ediyor. Ben inanıyorum ki e, Kars Belediyesi'ni göndereceğimiz milletvekiliyle de taçlandıracağız. Daha güçlü olacağız. Hemşerilerimize e, hak ettikleri hizmeti layıkıyla daha fazlasıyla yapacağız. Çünkü e, Belediyelerin güçlü olması aynı zamanda merkezi yönetimde de güçlü olmaları demektir. Merkezi yönetimde milletvekilleriyle olur. Ben bu vesileyle sizler aracılığıyla yine e, değerli hemşehrilerime e, Kars Belediyesi adına destek istiyorum ve sayın milletvekilimize destek versinler istiyorum. Sağ olun.
İlgi nasıl?
İlgi çok güzel. Ve köylülerimizin bakışı çok güzel. Hemşehrilerimizin bakışı çok güzel. Bize e, yaklaşımları çok hoş. Bize göstermiş oldukları bu yaklaşımı tahmin ediyorum ve sanıyorum ki yedi Haziran günü sandıkta da tercihlerini Milliyetçi Hareket Partisi'nden kullanaraktan bizleri onur edecek. E, genelde e, bizim insanımız çok az şeylerle mutlu olan insanlardır. Yani belediyeden beklentileri, milletvekilinden beklentileri inanın çok şey değil. İstedikleri tek şey yoludur, suyudur. Belediyenin yapması gereken zorunlu hizmetlerdir. Suyudur, temizliğidir. Bu tür şeyler. Aynı şeyler milletvekillerimiz için de geçerlidir. İşte e, hakikaten e, hoş vakit geçirebilecekleri yerlerin olması. Ne bileyim e, çok fazla şey istenilmiyor aslında. Bizden istemiş oldukları şeylerin aynısını sayın vekillerimizden de istiyorlar. Köyler e, özellikle merkezi yönetim tarafından yıllardan beri kendi kaderine baş başa bırakılmış. Bu gerçek. Bu gerçek. E gidiyoruz köye, köyün yolu yok. Köyün suyu yok. Her şeyiyle sıkıntı. Düşünebiliyor musun? Yani köy yerinde bile su sıkıntısı çekiliyor. Köy yerinde adam ayağına e, giymiş çizmeyi köyün içinde evine gidebilmesi için, evinden dışarı çıkıp bir yere gidebilmesi için çizmeyle gitmek zorunda kalıyor. Bu şekilde olan köylerimiz maalesef çok fazla. Yani bugün batıya baktığımız zaman e, asfaltsız köy yolunun olmadığını görürken bizim buraya baktığımız zaman bırakın köyün içini, köye giden yolumuzda dahi yol demek için bin kere şahit lazım, bin tane şahit lazım. Böyle bir sıkıntı. Tabii ki bunlar köylülerimizin haklı talepleridir. İstiyorlar. Ee, <clears throat> İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi iktidarıyla bunları, bu hemşerilerimizin istekleri e, bizlerin de yardımıyla yerine getirilecektir. Yani bu aslında yapılması gereken zorunlu şeylerdir. Bunlar istenilmemeli. Ama maalesef köylümüz zorunlu olarak istiyor. İstemek zorunda. Çünkü yok. Kendi kaderiyle baş başa bırakılmış insanlarımız. Ne yapsınlar?
Sayın İlçe Başkanımıza tabii tabii.
Bunu yazarı Karslıdır değil mi başkanım?
Karslı halk ozan, ozandır.
Yani bu bir gecede e, bestelediği şey yapıyor. Azerbaycanlı bir şairin şeyi.
Ya başkanım, herhalde Türkiye'de başka bir ilin böyle bir bestesi yok.
Yok yok. Tektir. Tektir. Bu hayır işi umarım ülke içinde hayırlara vesile olur.
İnşallah.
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 Ee, her şey gönlümüzce olur.
İnşallah.
Milliyetçi Hareket Partisi iktidarıyla sonuçlanacak.
İnşallah.
Bir seçim e, süreci geçiririz inşallah.
İnşallah.
Ve bunu dedikten sonra tekrar hayırlı olsun deyip izin istiyoruz.
Allah da büyüktür. İnşallah. Teşekkür ederim.